Asıl imtihan bugün başlamakta, deprem sonrası başlamakta. Vatandaşın önünü açan, vatandaşa hizmeti destur edilmiş ve vatandaşa yardımcı olan iradeler, yetkililer bugün sahaya çıkmak zorunda. Expo ile ilgili açıklamalar yapıldı. Expo'nun ertelenmesi, Expo'nun iptali gündeme geldi. Temel'le Dursun'u asıyorlarmış. Temel'e demişler ki son arzun ne? Annemi bir göreyim. Dursun'a demişler senin son arzun ne? Temel annesini görmez. Expo'nun durumu da Kahramanmaraş özelinde bu duruma geldi. Yine Kahramanmaraş'ta Sağlık Müdürlüğü'nün hala atanamamış olması, depremden çıkmış bir şehrin Sağlık Müdürü'nün bugüne kadar bekletilmiş olması, siyasi iradenin, yöneticilerin, vekillerimizin kendi arasında bir uzlaşı sağlayıp da Kahramanmaraş'ın derdine derman olma noktasında hala Sağlık Müdürü'nün atanmamış olmaması, yani e, ciddi bir belirsizlik içerisinde olması gerçekten üzücü bir durum. Bizler buradan yetkililere sesleniyoruz. En yanlış karar bile kararsızlıktan iyidir. Bir an önce kararlar verilmeli. Bir an önce vatandaşın önü açılmalı. Vatandaş hizmet noktasında mağdur edilmemeli. Bu vesileyle inşallah yarının Kahramanmaraş'ında, yarının Türkiye'sinde yeniden refahın geleceği, milletin huzurlu, milletin rahat, milletin iktidara güvenir, milletin yöneticilerine güvenir bir iktidar için Yeniden Refah Partisi olaraktan bizler sahadayız ve çalışmalarımıza devam ediyoruz.